Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle üçüncü sınıf geometrik cisimler konusunu işleyeceğiz. Etrafımızda gördüğümüz varlıkların şekil almış haline cisim denir. Biz bugün geometrik cisimlerin yüz, köşe ve ayrıtlardan oluştuğunu göreceğiz ve öğreneceğiz. Şimdi teker teker bütün geometrik cisimleri tanıyalım. İlk önce üçgen prizmayı tanıyalım. Üçgen prizmanın beş yüzeyi vardır. Yüzeylerden iki tanesi üçgensel bölgedir. bir, iki, üç tanesi dikdörtgensel bölgedir. Yine üçgen prizmanın altı tane köşesi vardır. Hemen köşelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane köşesi vardır. Şimdi ayrıtlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üçgen prizmayı tanımış olduk. Şimdi devam edelim. İkinci şeklimiz koni. Koninin iki tane yüzeyi vardır. Bir yüzeyi dairesel bölgedir. Koninin köşesi yoktur, ayrıtı yoktur. Hemen bakalım. Bu noktaya köşe diyenler var ama burası köşe değil, tepe noktası çocuklar. Koninin tepe noktası. Konide köşe yok, ayrıt yok. Bir tane dairesel bölgesi var. Evet çocuklar, koniyi de tanımış olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi sıra geldi silindire. Silindirin üç tane yüzeyi vardır. İki tane yüzeyi dairesel bölgedir. Bir tane yüzeyi de dikdörtgensel bölgedir. Silindirin köşesi de yoktur, ayrıtı da yoktur. Şimdi silindiri inceleyelim. Dairesel bölgeleri ve dikdörtgensel bölgesi ve silindirin köşesi de yoktur, ayrıtı da yoktur. Silindiri de tanımış olduk. Devam edelim, dikdörtgen prizmaya bakalım. Dikdörtgen prizmanın altı tane yüzeyi vardır. Bütün yüzeyleri dikdörtgendir. Dikdörtgen prizmasının sekiz köşesi, on iki ayrıtı vardır. Şimdi dikdörtgen prizmasını inceleyelim. Dikdörtgen prizmasının altı tane yüzeyi var dedik ve bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yüzeyi var. Bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölge. Kaç tane köşesi var? Köşelerini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane köşesi var. on iki tane de ayrıtı var. Ayrıtlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de ayrıtı vardır. Dikdörtgenler prizmasını tanımış olduk. Şimdi kare prizmaya bakalım. Kare prizmanın da altı yüzeyi vardır. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel bölgedir. dört yüzeyi ise dikdörtgensel bölgedir. Kare prizmanın da sekiz köşesi, on iki ayrıtı vardır. Şimdi kare prizmayı inceleyelim. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel bölgedir. dört yüzeyi ise dikdörtgensel bölgedir. Kare prizmanın sekiz tane köşesi vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kare prizmanın on iki tane ayrıtı vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de ayrıtı vardır. Evet, kare prizmayı da tanımış olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi de küpü tanıyacağız. Küpün altı tane yüzeyi vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüzeyinin altısı da karesel bölgedir. Küpün sekiz köşesi, on iki ayrıtı vardır. Şimdi küpü inceleyelim. Küpün altı tane karesel bölgesi var dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Küpün sekiz tane köşesi vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine küpün on iki tane ayrıtı vardır. Ayrıtlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de ayrıtı vardır. Evet, küpü de tanımış olduk. Şimdi devam edelim. En son olarak sizlerle küreyi tanıyacağız. Kürenin köşesi yoktur, ayrıtı yoktur. Bir tane eğri yüzeyi vardır. Şimdi küreyi inceleyelim sizlerle. Evet, kürenin köşesi yoktur, ayrıtı yoktur. Sadece bir tane eğri yüzeyi vardır. Evet çocuklar, şimdi devam edelim. Sorularda çok çıkan bir şeyin üzerinde durmak istiyorum. Çocuklar, geometrik cisimlerden üç tanesinin köşesi yoktur, ayrıtı yoktur. Bunlar küre, koni ve silindir. Evet, şimdi devam edelim. Sizlerle birlikte küp, dikdörtgenler prizma ve kare prizmayı inceleyelim. Bu üç geometrik şeklin birbirine benzeyen özellikleri vardır. Mesela üçünün de sekiz köşesi vardır. Mesela üçünün de on iki ayrıtı vardır. Yine üçünün de altı tane yüzeyi vardır. Fakat yüzeyleri birbirine benzemez. Küpün altı yüzeyinin altısı da karesel bölgedir.
Dikdörtgenler prizmanın altı yüzeyi de dikdörtgensel bölgedir. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel bölge, dört yüzeyi dikdörtgensel bölgedir. Bu üç geometrik şekli de ayrı bir şekilde incelemiş olduk. Evet çocuklar, sizlerle birlikte geometrik cisimleri ayrıntılı bir şekilde inceledik. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.